Göz hastalıklarında çok önemli bir problemimiz var. Astigmat veya astigmatizm. Bu düzeltilemeyecek bir problem olarak görüldüğü için halk tarafından özellikle bu konuyu işlemek istedim. Aslında astigmatın çeşitli türleri var. Tabii ki keratokonus hastalığında oluşan veyahut da irregüler dediğimiz kornea bozukluklarına bağlı oluşan astigmatları devre dışı tutuyorum. Gözlükte kullandığımız astigmattan bahsetmek istiyorum. Astigmat şöyle oluşuyor. Gözün bir ekseninin birbirine dik eksenin İkisinin numarasından birbirinden farklı olması. Diyelim burası iki, burası da bir. Aradaki farka bir dioptri astigmat diyoruz. Bazen çok küçük sıfır elli astigmata bile benim astigmatım var diye içeriye giren hastalar oluyor. Oysa biz astigmatı uzun yıllardır çeşitli tedavi yöntemlerle düzeltebiliyoruz. Bunların başında lazer. Tabi lazer kullanılırken astigmattaki en önemli problem insan gözünü biz dikey olarak ölçüyoruz. Fakat tedaviyi yatay yapıyoruz. Yani hastayı yatırıyoruz. Yatınca da göz dönebiliyor ve astigmatın açısı başka bir yere gidebiliyor. İşte bunu algılayan sistemler, yani iris tanıma sistemleri veya wavefront sistemleriyle astigmat bugün için daha iyi tedavi edilebiliyor. Bu lazerli olanı. Peki lazere uygun olmayanlara ne olabilir? Fakik göz içi lensleri, yani göz içerisine takılan lensler, bunların da astigmatlı versiyonları var. Daha ileri gidelim. İleriki yaşlarda, yani kırk beş yaşın üzerinde halk arasında akıllı lens denilen göz içi lenslerde de astigmatlı modeller var. Bunlarla astigmat tedavisi yapılabiliyor. Hepinize iyi günler diliyorum.